Evet, sevgili büyüklerim, sevgili küçüklerim, saygı değer beyefendiler, hanımefendiler. Dünyada en kötü şey anlaşılmamaktır. Neden anlaşılmamaktadır? Şimdi yıllardan beri depremleri deprem olmadan on dört gün önceden ölçebilen bir cihaz geliştirdim, bir sistem geliştirdim ve bugün bu cihaz ve sistem sayesinde her gün ölçüm verebilmekteyim. Şimdi bu Ege Denizi'ne kafayı taktığınız için bu sular çekildi, şudur budur. Heh. Yine bugün, bugün yine zaten bu on yedi on dokuz da bir dört dörtlük olmuş. Bundan daha büyük var. beş nokta üç dört beş aynen saat saat gece on birde on bir buçukta başlayacak. sıfır bir, sıfır iki, sıfır üçte yine verdiğim ölçüm gibi bak o dün verdiğimde iki tane oldu. Yine aynı şekilde o büyüklükte depremi Yunanistan adasında görülecek. Notosmi o depremin oradaki bu, bu hareketlilik ne yazık ki devam edecek. Yani şimdi buranın ben de takipteyim. Yani burada daha bir yüksek zamandan önce ölçüm aldığım zaman sizleri bilgilendireceğim. Yani Kandilli'nin sistemi olanı sismografi ile vermektir. Benim sistemimde zamandan önce ölçümdür. Tahmin değil. Bakınız o kandili bunu verdi diye ben başka bir tarafı da verebilirim dünyada. Tabii ki dünyada bir sürü deprem oldu. Yani bir sürü afet oldu. Yani buradaki bizim özellikle uğraştığımız Ege bölgesindeki bu hareketlilik. Şimdi o Japon bilim adamı kendinin, kendi ülkesindeki depremlerin saatini bilemiyor ama kendi kendine bir ahkam kesiyor. Depremler zamandan önce ölçümdür. Madem Japonya'nın çok depremini iyi biliyorsun olmadan evvel, kendi memleketinin depremlerini ver, biz de öğrenelim. Yani sevgili büyüklerim, sevgili küçüklerim, başarının adı, başarının adı devamlı kanıt olur. Kanıtlanmayan hiçbir ölçüm kanıtlanmadıktan sonra çöpe atılır. Yani depremler zamandan önce ölçümdür. Ha, bu benim yayınıma özellikle gelmeyeceksiniz. Çünkü neden gelmeyeceksiniz? Bak ben onu da söyleyeyim. Şimdi mafya öğretiler içerisinde tekelci bir öğretim sisteminde tekelci, ezbereci kuşaklar bu ölçümü almaz. Ezbereci kuşaklar aynen on bir ildeki vatandaşlarımızın ölümünü o omurgaları kalın, kafatası çatlak olduğu için böyle bir ölçümün, ölçümün olmayacağını iddia edecek kadar sığ akla sahiptirler. Bunların akıllarından şüphe edilecek kadar I Q'leri düşük ve bunları bildiremeyecek kadar da tın tın, boş teneke, tın tın teneke. Şimdi bu Ege Denizi'ndeki o verdiğim ölçümler, bu fırtına devam ediyor. Yani bu fırtına devam ediyor. Aynı zamanda aynı zamanda bu Deniz çekilmelerinin de ileriye dönük bir durumu olur mu? Zaten sensör koymuşlar, şunu koymuşlar, bunu koymuşlar. Bu iş sensörün, yani o sensörü de aşacak boyutta gelirse sensörle münsörle bu işler olmaz. Yani tamam, bir kısmi olarak olabilir ama buradaki önemli olan orada bir çalışmanın olması. Bunun için de insanlık adına bu işleri yapanlara da teşekkür etmek lazım. Şimdi siz kimsiniz diyebilirsiniz. Şimdi benim kim olduğum yahut da ne olduğum, neci olduğum hiç önemli değil. Verdiğim bilgiler önemli. Bugün o bilgileri daha önceden verdiğim o on bir il, bakınız, o efendime söyleyeyim, yani on bir ilin olmadan evvel çabalarım, Elazığ depremi, bakınız Elazığ depremini verdikten sonra İzmir'i de verecektim, İzmir'i oğluma arabayla çarptılar. Yani bu kadar şahsiyeti, bir de götünü başını sallayan o güç, götünü başını sallayan, yok kaşını sallıyor, bilmem neyini sallıyor. Bu gibi insanlar insanlık tarihinde yamyam insanlar olarak tarihe geçecek. Tarihte böyle bir böyle bir ölçünün var olduğunu ileriki zamanlarda, ileriki zamanda bak uzay çağındasınız. Bunun patentini almak isteyen devletler de çıkacak. Ha, ileriki zamanlarda yani tarihe de not düşecek. Bak o Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurduğum gibi tarihe not düşecek. Ben Rahmani alınacağım. Beni engellemek isteyenlerin hepsi şeytanın, iblisin çocukları olarak tarihe geçecekler. Dünyada şu andaki dünya küreselleşme adı altındaki o Gazze'deki küçücük minnacık çocukları öldüren güç, işte o güçle hareket eden o beyinsiz takımları hiç ölmeyeceğim sanıyorlar.
Siz cehennemin dibini boylayacaksınız. Azabınız o kadar olacak ki bir daha, bir daha, bir daha, bin defa o azabı çekeceksiniz. Namussuz, alçak küresel mafyasınız siz. Küçücük çocukları öldürecek kadar ahlaksızsınız. Savaşlarda, bugün Japonya'nın da sessiz kalması düşündürücü. Tokyo'daki Uluslararası Savaş Suçları Konseyi'nin bu işi ele almaması, aynı zamanda İsrail'le birlikte bir takım güçlerin birlikte çalışmaları insanlık için büyük bir utançtır. Birleşmiş Milletleri, O E C D ve aynı zamanda, aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Komiserliği'nin çalışmaması büyük bir utançtır. Siz Amerika Birleşik Devletleri olarak küresel mafya mısınız diye sorarlar size. Başınızdaki başkanınız ben buraları alacağım demek ne demek? Ne demek bu? Bu şekilde devlet başkanlığı olabilir mi? Sizin Hür Dünya adı altındaki kurmuş olduğunuz bu Orta Doğu'da düşündüğünüz Musul, Kerkük, Irak, Bağdat, neden başka ülkelere operasyon yapmıyorsunuz? Çünkü terörün ensitesi, tabii terörün ensitesi olaraktan terör, insan hakları, bilmem şudur budur. Kaç yılında da Türkiye Cumhuriyeti'ne bacılarımızın türbanı sanki size insan hakları komiserliği yok türbanla size mi kaldı milletin türbanı falan? He. Niye uluslararası hukukunuz şu anda çalışmıyor? Çalışmaz. Çünkü küresel mafyalaştınız. Devlet adabına uymayan bu, bu ilişkileriniz kapkara tarihin sayfalarına geçiyor.
Sayın Trump'ın açıklamaları, yani sizin Amerika Birleşik Devletleri'nin şu andaki açıklamaları, İsrail'in açıklamaları, açıklamaları küresel mafyanın aynen işleyiş tarzı gibidir. Bunun içinde demek ki siz silah kaçakçılığı, uyuşturucu, kara para aklaması hepsini yapıyorsunuz. Ondan sonra Türk Cumhuriyetlerine yaptırım yaptırma gibi bir takım emelleriniz var. İran'a, yani Irak'a. Yani bu, bu kadar da globalizm diyorsunuz. Küreselleşme adı altındaki ulus devletleri teker teker yok ediyorsunuz. Zaten beyniniz de çalışmıyor. Uluslararası hukuk konusunda yani ticaretin harç ile olmayacağı, uluslararası hukukla olacağını da düşünemeyecek kadar sığ akla sahipsiniz. Bugün terörizm ve mafya, medya, siyaset üçgeniniz ortaya çıktı. Bütün mıhlarınızı çıkarttınız. Ondan sonra dünya barışı, ondan sonra yok efendim bomba patladı, yok efendim bana kurşun attılar. Onları da siz ayarlıyorsunuz. Yani bunları bilmeyecek kadar aptal bir millet değiliz. Biz Türk milleti olarak kimin ne bok olduğunu iyi bilen bir milletiz. Sevgili vatandaşlarımız, ben eski Halkın Yükseliş Partisi'nin il başkanlarından Mustafa Beyzadeoglu. Dünya siyaseti bizlere yaptırım yapma gibi lüksü yoktur. Yok efendim yolsuzlukmuş. Sizin yolsuzluklarınız şu anda Gazze'de yaptığınız zulümleriniz. Neden bunları yok birisinin gemi yakalanmıştı, onu, o da sizle alakalı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hepsi sizlerden en suçlu dediğimiz hapishanelerdeki insanlarımız sizlerden kat kat temizdir, şereflidir. O mahkumların hepsi kalpleri tertemizdir. Bütün cezaevlerindeki mahkum kardeşlerime sevgi, saygılarımı sunuyorum.
Dünyada adaletin bozulduğu, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Birleşmiş Milletler'in, Birleşmiş Milletler'in Viyana ofisi şudur budur. Yani şu vahşete biz oraları alacağız diyor. Yani böyle bir şey var mı? Her neyse konumuza biz geri dönelim. Depremler zamandan önce ölçümdür. Japonya'da da aynı, İngiltere'de de aynı, Kanada'da aynı. Yani bunun lamıcımı yok. Bu dediğim ölçümler zaten on sekizde bir tanesi geldi. Gelecek o saat on birde beş nokta üçleri dörtleri görecek. Sa- saat sıfır birde tekrar bu deprem zincirleri devam edecek. Büyük olduğu olacağı zamanda siz, sizleri bilgilendirecek. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Büyüklerim ellerinden, küçüklerin gözlerinden, yaşıtlarımı da hürmetle kucaklıyorum. Hepinize iyi akşamlar. Saygılar.